Merhaba, yeni bir kafe istatistik videosu ile daha karşınızdayım. Bu videonun konusu Z skorları. Z skorlarına başlamadan önce üç farklı dönüşüm, dönüşüm yönteminden bahsedeceğim. Centering, scaling ve standardization. Bazı durumlarda biz verimiz üzerinde dönüşümler yapmak isteriz. Bu dönüşümlerden bir tanesi centering'tir. Centering demek veriden verinin ortalamasını çıkartarak elde edilen yeni veri üzerinde çalışmak demektir. Buradaki ortalama toplum ortalaması olması gerekiyor. Fakat biz biliyoruz ki toplum ortalamasını elde etmek çok zor. Dolayısıyla toplum ortalaması yerine elimizdeki örneğin ortalamasını kullanarak bir centering işlemi yapabiliriz. Yani her veriden o verinin ortalamasını çıkartarak yeni bir veri elde etme işine centering diyoruz. Benzer bir şekilde scaling dediğimiz bir işlem var. Bu işlemde her veriyi standart sapmaya bölmek. Yine buradaki standart sapma toplum standart sapması olmalı. Ama biz onu bilmediğimiz için e, elimizdeki örneğin standart sapmasını kullanarak bu işlemi yaparız. Verimizde hem centering hem de scaling yaptığımız zaman standardization yapmış oluyoruz. E, ve Z skorlarını bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla Z skorunu elde edebilmek için toplum ortalamasını ve toplum standart sapmasını bilmeliyiz. Fakat bunu çoğunlukla bilmediğimizde örnek standart sapması ve ortalamasından yola çıkarak skoru hesaplayabiliriz. Z skorlarının bazı potansiyel faydaları vardır. Örneğin simetrik, elimizdeki dağılım bir simetrik dağılım ise bazı kesim noktalarını artı üç ya da eksi iki, eksi üç ya da eksi iki gibi bu kesim noktalarını kullanarak elimizdeki kişilerin ya da verilerin uza-, o merkezden ne kadar uzak olduğunu bulabiliriz. Mesela boy uzunluğu için bir Z skorunu hesapladığımızı varsayalım. Z skoru artı üç olan bir kişi ortalamadan üç standart sapma ötededir. Dolayısıyla boyu ortalamadan üç standart sapma yüksektir ve bu kişinin boyunun çok uzun olduğunu buradan çıkartabiliriz. Benzer şekilde boy için Z skoru eksi iki olan bir kişinin de boyunun ortalamadan eksi iki standart birim daha düşük olduğunu ve dolayısıyla ortalamadan çok daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Z skorlarının bu şekilde bir faydaları vardır. Yani yorumlamak için, elimizdeki verinin nerede olduğunu öğrenmek için bir kolaylık sağlarlar. Aynı zamanda farklı değişkenleri bir ara düş-, bir arada düşündüğümüzde, örneğin boy verisi, ağırlık verisi, işte yanında başka bir veri, e, bunların Z skorlarına bakarak bir kişinin o Z, o veri içerisinde, yani o, o, e, özellik içerisinde topluma göre nerede olduğunu bulmamız kolaylaşabilir.
Aynı zamanda centering regresyon modellerinde yorumlama kolaylığı ve etkileşim ve yüksek dereceli terimlerin olduğu modellerde de işimize yarayan bir özelliktir. Scaling de regresyon modellerinde katsayıları daha gerçekçi yapmamıza yarayabilir. Burada yanlış inançlardan da bahsetmek istiyorum. Standart, bu yanlış inançlardan bir tanesi standartizasyon sonrasında ortalaması sıfır ve standart sapması bir olan normal bir değişkenin elde edileceğidir. Hayır, ortalaması sıfır ve standart sapması bir olan bir değişken elde edilir. Fakat bu normal olmak zorunda değildir. Aynı zamanda şunu bilmeliyiz ki standartizasyon farklı dağılım türlerindeki verilere uygulanmaz ve uygulandığında yanlış sonuçlar ortaya çıkabilir. Bunun sebebi ise ortalama ve standart sapmayı kullanılmasıdır. Biz biliyoruz ki ortalama ve standart sapma simetrik dağılımlar için iyi birer e, istatistiktir. Eğer dağılımımız simetrik değilse e, iyi bir istatistik değildir bunlar ve bunları kullanarak elde ettiğimiz sonuçlar bize e, güzel sonuçlar vermez. Burada daha güçlü alternatif olarak persentiller kullanılabilir. Şimdi bunları veri üzerinde görelim. Elimizdeki veride ben demir verisi üzerinde Z skorlarını hesaplayacağım. E, bunu Jamovi programında şu şekilde yapabilirim. Veri kısmında Compute tuşuna basarak yeni bir veri e, e, değişken hesaplayacağım. Örneğin demir verisi için, elimdeki demir verisi için bir Z skoru hesaplamak istiyorum. Burada eğer formülü kendim yapmak istersem demir eksi V min demir bölü V standard deviation demir şeklinde bir formül yazarak ve parantezler koyarak şu şekilde bir formül yazdığım zaman buna da Z demir diyelim isterseniz. Bakın burada hesaplamış oldum. Ne yaptım? Demirden demirin ortalamasını çıkardım. Sonra da onu standart sapmaya böldüm. Bu şekilde hesapladım. Bunu çok daha kolay yapmanın bir yolu da Jamovi'de şu şekilde büyük Z yazarak demir yazdığımız zaman aynı sonuca ulaşabiliyoruz. Şimdi aynı işlemi başka bir değişken için daha yapayım. O değişkenim de G hafta olsun. Z G hafta diyorum. Yine Z büyük Z G hafta yazdığım zaman benim için Jamovi bunları hesaplıyor. Şimdi bu değerleri e, bir görelim. Tanımlayıcı istatistiklerine bakalım. Önce demir E, değişkenimi standartize olmayan demir değişkenimle atayım. Sonra standartize olan yaptığım demiri atayım. E, daha sonra G hafta değişkenimi atayım. Ve standartize ettiğim G, G haftayı atayım. Ve istatistiklerini şu şekilde karşılaştırayım. Ee, gördüğünüz gibi demir ortalamam altmış üç nokta dokuz, medyan altmış dört nokta üç, standart sapma on bir on sekiz gibi. Ee, Z demirde ise ortalama için şu şekilde bir sayı çıkmış. Bu şekilde bir sayı çok küçük bir sayı arkadaşlar. on üzeri eksi altılar seviyesinde bir sayı. Yani virgülden sonra on altı tane sıfırın olduğunu düşünün. Dolayısıyla bu yaklaşık olarak sıfır. Ee, ve standart sapmama bakarsam da bir. E, biliyoruz ki biz standartizasyon işlemi sonunda ortalaması sıfır ve standart sapması bir olan yeni bir değişken elde ediyoruz. E, dolayısıyla bunu sağlamasını yapmış olduk. E, minimum maksimum değerlerim eksi iki nokta yetmiş dokuz ve artı üç nokta sıfır üç. Yani minimum buradaki elde ettiğim değerler Z skorları arkadaşlar eksi iki nokta sekiz ile üç arasında değişiyor yaklaşık olarak. E, G hafta değişkenime baktığım zaman ortalaması otuz bir nokta dokuz, standart sapması yedi otuz beş ve gene o standartlaştırdığım Z hafta için, e, sıfır ve bir şeklinde olduğunu görüyorum. Fakat bunun, e, minimum ve maksimumlarına baktığım zaman eksi üç buçuk ile artı bir arasında olduğunu görüyorum. Burada da, e, buradan da aslında çarpıklığı hakkında bir fikir elde etmiş oluyorum. Şimdi hem-, hemen çarpıklık demişken skewness ve kurtosis değerlerine bakalım. Yani çarpıklık ve basıklık değerlerine bakalım. Ee, gördüğünüz gibi orijinal de-, demir değişkenimle standartlaştırdığım demir değişkenimin çarpıklıkları aynı. Eksi sıfır yüz yirmi dört. Basıklıkları da aynı. Aynı şekilde G hafta değişkenim için de çarpıklık ve basıklık değerlerim standartizasyon işlemi sonrasında değişmediğini buradan görüyorum. Grafik olarak incelemek istersem histogramlarını çizerek başlayayım. Demir değişkenimin histogramı bu şekilde. Z demir değişkenimin de histogramı bu şekilde. İkisi arasında çok ciddi bir fark yok arkadaşlar. Buradaki kutuların büyüklüklerinden dolayı küçük farklar var ama onlar çok önemli değil. G hafta değişkenime baktığım zaman Gördüğünüz gibi burada da birbirine çok benzediğini görüyorum. Yani elde ettiğim yeni Z skoru hiçbir şekilde normal dağılım göstermiyor arkadaşlar. Aksine benim G hafta değişkenim ne tür bir dağılıma sahipse onun bir minyatür bir şekli oluyor. Daha önceki skalam benim işte sıfır ile kırk arasında değişiyorsa buradaki skalam benim artı bir ile eksi üç arasında değişiyor arkadaşlar. Yani ben onu minyatürize etmiş oluyorum. E, Z skorunu alarak ya da standartize ederek. Aynı şekilde box plotlarını da görsel olarak görmek istersek e, onların da birbirine çok benzediğini görebiliriz. Örneğin demir için bir box plotum, e, benzer şekilde standartize ettiğim Z skorları için bir box plotum ve aynı şekilde G hafta bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla e, skewness ve kurtosism, yani çarpıklık ve basıklığım da hiçbir değişiklik olmuyor. Şimdi bu işlemi diğer programlarda yapalım. Örneğin S P S S programında standartizasyonu nasıl yapacağız? Yani Z skorlarını nasıl hesaplayacağız? Onun için de basit bir yöntem var. İsterseniz elle yapabilirsiniz ama bildiğim kadarıyla S P S S'te Jamovi'deki V mean ya da V standard deviation komutu yok arkadaşlar. O yüzden ortalama ve standart sapmayı kendinizin önceden hesaplaması lazım. Ya da e, gene verimi açtım. Aynı veri e, Descriptive Statistics Descriptives bölümüne geçtiğim zaman burada bir opsiyon var arkadaşlar. Save Standardized Values diye. İşte bunu kullanabiliriz. Z değerlerini bulabilmek için. Örneğin demir ve gestasyonel haftayı yine buraya atarsam, buraya işaretlediğim zaman OK dediğimde artık verimin içerisinde en sona gittiğimde Z skorlarını buradan elde edebiliyorum ve onlar üzerinde istediğim işlemleri yapabiliyorum. Dediğim gibi e, formül yazarak hesaplamak istediğinizde burada o şekilde bir formül var mı? Ben bulamadım. E, dolayısıyla kendiniz elle yazmak zorundasınız. Yani işte demirin ortalamasını buraya yazıp kaçsa onu çıkartıp sonra da standart sapmasına bölerek yeni bir değişken hesaplamak durumundasınız gibi gözüküyor. E, şimdi R'da nasıl yapabiliriz bu işlemleri, ona bakalım.
R'da bu işlemi yapmak için scale komutumuz var arkadaşlar. Scale komutu e, hem scaling hem de centering yapıyor. Örneğin verimi yüklediğim zaman bakın, scale komutunda iki tane e, argüman var. Birisi center argümanı true olarak ön tanımlı geliyor. Diğeri scale argümanı. Buradaki scale ile buradaki scale'i karıştırmayın. Buradaki scale biraz önce anlattığım scaling anlamına geliyor. E, burada da centering anlamına geliyor ve bu ikisini ön tanımlı olarak true. Eğer sadece center etmek istersem, örneğin gene V hafta de, G hafta değişkenimi center edeyim ve bunu centered G hafta olarak yeni bir değişkene atayım. Bu durumda sadece center etmek istediğim için scale'i false diyorum ve bunu çalıştırdığım zaman sadece center etmiş oluyorum. Benzer şekilde sadece scale yapmak istersem, yani standart sapmaya bölmek istersem bu sefer center false diyorum ve scale olarak bunu yapıyorum. Eğer standartize etmek istersem, yani z skorlarını hesaplamak istersem bu durumda da sadece scale demem yeterli. E, bu şekilde baktığımız zaman verimizde e, hesaplanmış olan örneğin z değerlerini görebiliyoruz. Şimdi hatırlarsanız Q Q plot diye bir grafik türümüz vardı. Bu grafik türünü biz daha çok normal dağılımlar için kullandığımızı söylemiştik. Yani bir verinin normal dağılıma uyup uymadığını kullandığımız için kullandığımızı söylemiştik. Şimdi burada ben e, G hafta değişkeni ile dönüştürdüğüm, yani Z skorunu elde ettiğim skorlar skor arasında bir uyum olmadığını anlamak için kullanacağım Q Q plot grafiğini. Yani bu ikisi birbiriyle uyuyor mu ona bakacağım. Q Q plotunu çizdiğim zaman bakın şu şekilde bir e, grafik elde ediyoruz arkadaşlar. Buradaki noktaların bu birinci diagonal üzerinde bulunması demek bunların birbiriyle tamamen uyduğunu gösteriyor. Yani ben standartizasyon sonunda aslında verimde çok da önemli bir değişiklik yapmıyorum. E, anlamı çıkıyor buradan. E, Q Q plot için baktığımız zaman yine aynı şekilde dümdüz bir doğru görüyoruz. Pardon, centered, centered değişkenimiz için yaptığımız zaman gene aynı şekilde veya scaled için yaptığımızda yine aynı şekilde dümdüz bir doğru elde ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla standartizasyon kullanılabileceğimiz bir yöntem, fakat doğru kullanmamız gerekiyor ve nerede kullanacağımızı iyi bilmek gerekiyor. Yeni videolarda görüşmek üzere.